Çekmiyor mu? Burcu Hanım
Merhabalar.
Burcu Hanım, nasılsınız?
merhabalar.
Geçmiş olsun diyelim.
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz?
Neler söylemek istersiniz?
Bir düşüncelerinizi alsaydık.
Bir, bir şey söylemeyeceğim ya. Hissizim şu an açıkçası. Yani pek de bir şey söylemeye gerek yok.
Uzun zamandır hazırlamıştınız sanırım kendinizi bu duruma. Zaten belli olan bir şeydi.
Yani evet. İki evlilik, iki boşanma.
Anlaşmalı olarak
Biraz fazla cesuruz.
İkinci kez denemiştiniz, evet, kurtaramadınız ilişkinizi.
<laughs> Biz, evet, diyecek bir şey. Aynen evet. Yapacak bir şey yok. Öyle, teşekkür ederim. Sağ olun.
E, anlaşmalı olarak oldu ama biz yani niye böyle oldu çok merak ediyoruz.
Daha güzel günlerde inşallah.
Rüya gibi iki düğün olmuştu, iki düğün de öyle olmuştu.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Güzel günlerde, güzel şeylerde konuşalım lütfen. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Peki dostça mı ayrıldınız, nasıl oldu? Biraz onları sorsaydık. Bir kırgınlık, dargınlık var mı en azından?
Yok tabii ki.
Yani mal paylaşımı olsun bir şey, herhangi bir anlaşmazlık hiçbir şey yok.
Hayır canım, hiç öyle şeyler yok. Yok yok hayır.
Bugün de başka haberler de çıktı hakkınızda. Hatta yani çok gün tam boşanacağınız güne yine aşk haberleri çıktı. Gördünüz mü bunu?
Kiminle ilgili?
E, avukat Nail Gönenli değil mi?
Ya onun arkadaşım olduğunu zaten daha önce söyledim.
Nail Gönenli ile yapı.
Tekrar bunu konuşmaya gerek yok yani. Kolay gelsin. Sağ olun.
Onlar.